Merhabalar, bu bölümde sizlere ZWCAD içerisinde Circle komutundan bahsedeceğim. Circle komutu geometrik bir yuvarlak oluşturmak için kullanılan daire ya da çember komutudur. Burada neden ya da diyorum, e, içi dolu olduğunda daire, içi boş olduğunda çember olarak adlandırılan bir geometrimiz var. E, tabii C A D yazılımı içerisinde bunun içi dolu mu boş mu biraz tartışmalı bir konu. E, bu aşamada dolayısıyla doğru tabiri kullanmak ta-, takdiri size kalmış. E, burada ben daire olarak değerlendiriyorum. Katı bir, e, parça olduğunu düşünüyorum. Alanını hesapladığım için, e, bunun bana göre içi dolu bir şekil gibi değerlendiriyorum. O yüzden daire diyorum. Dolayısıyla burada, e, circle komutunu kullanarak bir daire geometrisi meydana getirebiliyorum. Şimdi burada yapacağım işlem bir daire çizerken, e, tıpkı poligon komutunda olduğu gibi merkezden kenara doğru olan bir, e, ölçü girilmesi gerekiyor. Merkezden kenara doğru yüz elli yazıp enterladığımda merkez noktasından kenara doğru bir yarıçap değeri vererek bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Eğer ki ölçünüz çap değeri şeklindeyse merkezi tıkladıktan sonra bakınız burada diameter yöntemini seçmek gerekiyor. D enter'a bastıktan sonra dış çap değeri girerek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Ekranda örnekten göreceksiniz. Örneğin beş yüz yazıp enter tuşuna bastığımda dış çapı beş yüz olan bir daireyi meydana getirmiş oluyoruz. Burada kuadrantlarından tutarak şuradaki ölçüyü gerçekleştirebiliriz. Bakın beş yüz dış çapı olarak girmiş olduk. Ölçü ayarlarım olmadığı için biraz küçük gözüküyor. Evet. Daire komutunu klavyeden C Enter yaparak da çalıştırabilirsiniz. E, komuta girdikten sonra yine doğrudan yarıçap değeri girecek şekilde karşımıza geliyor. Buradan yarıçap değerini yetmiş yazıp Enter'a bastığımda merkezden kenara olan ölçüsü yetmiş olan bir daireyi meydana getirmiş oluyoruz. Circle komutunda bir, birkaç farklı yöntem bulunuyor. Örneğin iki nokta özelliği var. İki tane farklı noktaya tıklamak suretiyle uç noktalarından geçen bir daire meydana getirebiliyoruz. Bunun haricinde üç nokta özelliği var. Yine üç tane farklı noktaya tıklamak suretiyle ben bir daire meydana getirebiliyorum. Yine, e, teğet teğet yarıçap yöntemini kullanarak örneğin bu daire teğet, bu daire teğet ve yarıçapı beş yüz olan bir daire çizmek istiyorum dediğimde iki farklı daireye teğet olarak geçen, e, kenarları değen bir başka daire meydana getiriyor. Ya da üç farklı teğetle örneğin, e, şu dairemizi silelim. üç farklı teğetle, e, bir yöntem geliştireceğiz. Bu daire, bu daire ve bu daire teğet olsun dediğimizde bunun üçüne birden değen bir daire otomatik olarak kendisi yerine yerleştirmiş oluyor. Evet, bu bölümde de sizlere basit bir şekilde circle komutundan bahsetmiş oldum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.